Biri. Paris'in çok merkezi ve gelir seviyesi çok üst olan kişilerin yaşadığı bölgelerden biri.
Put your head, no behind the head, glove low, elbows, okay?
Sosyetik bir e, bölge.
Fair play. Good luck.
İlginç özelliklerden biri buranın e, komşu bölgesi olan Neuilly'de e, şu anki Fransa Başkanı Nicolas Sarkozy'nin belediye başkanlığı döneminde görevde olduğu yer. Levallois'da birliklerimiz devam ediyor Paris'te.
Box!
Gecenin ikinci karşılaşması Rachid Azzedine dörtte dört gidiyor. W S B'nin altmış bir kilogram yani hafif siklette şu anda küresel lider rakibi Şafik Şitu. Üçüncü müsabakasına çıkıyor Şafik Şitu. İlk kez galibiyet arayacak. İyi başladı. Yine ikili kombinasyon Azedin sağını sokmaya çalışıyor. Çok sert başladı bu akşam Paris'te müsabakalar tadından yenmiyor. Sağ kroşe Azedin. İkili kombinasyon Şafik Şitu, yine ikili kombinasyon. Girdi çıktı. Sağ direkt. İlginç hikayesi, ilginç bir hikayesi var Şitu'nun. Özellikle round arasında değinmeye çalışalım. Raşit Azedin'i hiç Fransa dışına çıkarmıyor. Paris United içeride son derece cengaver. İyi bir yetenek, hiç maç kaybetmedi. Sırasıyla İlyas e, Goduberdov, Bünyamin Aydın sporcumuz ve Enzorik Zorik Batar iki kez yendi ve şu anda küresel sıralamada ikinci sırada, düzeltiyorum izninizle bir ufak düzeltme yapmak istiyorum. İkinci sırada yer alıyor. Sol direkt var Azedin'den. Sağ direkt bu kez Şitu, Şitu solak olması vesilesiyle biraz problem yaşatabilir Azedin. Umuyoruz böyle olur. Sol çıkarmak istiyor Azedin. Eskiler Şitu. Sol sağa geldi. Aynı anda çıkan vuruşlar iki sporcudan. Simetrik vuruşlar daha sertini çıkardı gibi Azedin. Yakın mesafe Şitu eskilerini gösterdi. Sabit savunma yapmıyor. İkili kombinasyon solu güzel. Sol kroşeyinden Şitu, sağ direkt Şitu. Aktif başladı sporcumuz müsabakaya. Sağ direkler bu kez Azedin. Dikkatli olmak lazım. Azedin'in çok fazla bir yorgunluk kaygısı yok. Dayanıklı bir sporcu. beş round çok rahat gidecektir bu akşam. Yorulması kolay olmayacak. Sağa geldi güzel Şitu. Sol sert bir vuruş geldi. Gayet iyi gidiyor Şitu. Şimdi Azedin. Ancak tabii Azedin tam gücünü ortaya koymak istemiyor olabilir ilk roundda. Sağ aldatmaca, şimdi karşı atağa geçti Şitu. Sağını uzattı. Eskiler eldivenler havada güzel. Sağ kroşe Şitu. Sağ pakat Şitu oturtamadı. Gayet iyi başa baş gidiyor müsabaka. Şitu şu ana kadar W S B'deki en iyi göz, en göz doldurucu performansıyla karşımızda bir kontra sağ. Sol eskiler, sol kroşe Şitu sağ çıkarmak istiyor yeniden Şitu'ya geri püskürttü Azedin'i. Şimdi sağ yeniden Şitu.
Sağ sol, bu kez Azedin karşı atağa geçiyor. Sağ kroşe Şitu. Sağ direkt Şitu. Karşı atak Azedin. Şitu savunma sağlam çıktı. Ga- Eskilerini yaparak son on beş saniye ilk roundda gayet iyi başladı. Şitu roundda <coughs> Azedin değerli izleyenler karşı atağa geçmeye çalışıyor. Sağ direkt var. İkili kombinasyon yine Azedin ve round sona erdi. Neden bizim olmasın bu round? Şitu köşeye doğru yaklaşıyor. Antrenörlerimiz hemen onu karşıladı. Seyfullah Dumlupınar köşede. Üç antrenörle köşeye çıkabilirsiniz. Biri ring içine girebilir. Biri apronda kalabilir. Biri aşağıda kalmak zorunda. Kurallar çok sıkı. İlk round sonunda Azedin'in üstünlüğü göze çarpıyor.
Il a commencé à baisser pavillon.
Ev sahibi sporcu olarak hani muhtemel bir durum.
T'as vu qu'il a commencé à baisser pavillon? Il est en train d'arroser dans tous les sens. Je veux quelque chose de compact, pam, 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 retouche, revient, repart. Quelque chose de précis. Il est en train d'arroser dans tous les sens. D'accord?
İşte Mirko Wolf'la şu an iletişim halinde Şafik Şitu çok çok zorluklar yaşamış. Çok büyük güçlükler çekerek değerli izleyenler. iki bin dokuz Milano Dünya Şampiyonası'na gitmiş. Vize parasını kendi cebinde ödemiş. Antrenörsüz sadece iki sporcu göndermiş Benin Milano'ya. Ve onlardan biriydi Şafik Şitu. Dişliksiz, pelerinsiz yani e, röpteşambırsız müsabakalara gelmiş. Gerçi amatörde çok kullan-, kullanılmıyor bu ama havlusu bile yokken e, o dönemde de bu, e, A I B A için çalışan antrenörü Mirko Wolf'un bulduğu bir Fransızca konuşan başka bir ülkenin antrenörüyle müsabakaya çıkmış. Afrika şampiyonu Güney Afrikalı rakibini mağlup etti. İkinci tur görmüş, üçüncü tur görmüş. Ama sonra Türk boksör Kerem Gürgen'e elenmiş bir yetenek. Şafik Şitu güzel bir aparkat. Ya gayet iyi gidiyor. Yaklaşmaya çalışıyor. Şitu sağ kroşe sert. Sağ bu kez Azedin. Bu arada altmış bir kilogramda şu anda küresel birinci. O bu arada Azedin karşı atağa geçti. Daha çok deplasman galibiyeti elde ettiği için eşit sayıda galibiyeti var ama deplasman puanları daha büyük bir katsayıya sahip olduğu için şu anda global lider W S B'de altmış bir kilogramda Yerjan Muzafirov. A, A, Kazakistan ekibi Astana Arlans'ın sporcusu, yerli sporcusu. İkili kombinasyon gerçekleştirmeye çalışıyor Azedin. İstanbull'un çok değerli iki yabancı sporcusu daha var altmış bir kilogramda. Biri İsveçli Radvan Kaya, bir diğeri ise David Oliver Joyce. Sol çıkarmak istedi Şitu.
Şimdi sol kroşe. Karşı atağa geçiyor. Aparkatını da çıkardı. Şitu gardını da düzeltti. Gayet bacaklarına hakim bir performans Şitu'dan. Sağ aparkat çıkarmak istiyor Şitu, yakın mesafe. Sağ direkler. Eskileri geldi Şitu'nun. Sağ sol ikili kombinasyon. Son dakikaya doğru yaklaşıyoruz. Azedin karşı atağa geçti. Sol kroşe. Şitu kontra. Boşaldı vuruşu. Solunu çıkarmak istedi Şitu. Ama tam oturtamadı. Şimdi Azedin sol çıkarıyor. Raşit Azedin'e büyük destek şu sahnelerde. Sol direkt var. Bu arada hakem bir tıbbi mola talep etti. Oyunu kronometreyi durdurdu mu? Evet, kronometre şu an devam ediyor müsabaka. Herhangi bir sıkıntı yok. Centilmenlik yeri sporcular birbirlerini bir kez daha selamladı. Şimdi Azedin karşı atağa geçmek istedi. Sol kroşe Şitu. Sağ direkt yeniden Şitu. Bravo Şitu, hadi böyle devam et. Sol çıkarmak istedi. Sağ kroşe Azedin. Daha iyi bir erişim kapasitesi var. Kolları boyuna göre gayet uzun Şitu'nun. Bundan faydalandığını görüyoruz bu karşılaşmada olabildiğince. Sol aparkat çıkarmak istedi Azedin. Karşı atak Şitu. Son saniyeler ve Azedin'in vuruşuyla round sonuçlanıyor. Yine kıran kırana müsabaka. Yine belki Azedin'in lehine çıkabilir. Nereden? Ee, burada tabii referans alalım. İlk round'un puanlamasından referans alarak ikinci round'u da Azedin'e verebileceklerini düşünüyoruz. Round'un geride kalanlar ekranlarınıza.